Gece yarısı terk edilmiş binanın 7. katında duyduğum o tüyler ürpertici şarkı beni ölümle burun buruna getirdi. Hikayeye başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın. 1990'larda inşa edilmiş, 7 katlı, oldukça eski ve yıpranmış bir bina, binanın dış cephesi dökülmüş, pencereleri kırık ve merdivenleri gıcırdıyordu. Bu binanın 7. katında bir daire kiraladım. Burada pek fazla insan yaşamıyor. Bu daireyi kiralamamın sebebi işim için sessiz bir ortam gerekliliğiydi. Evet, ben profesyonel bir hayalet hikayesi yazarıyım. Gündüzleri uyur, geceleri hayalet hikayeleri yazarım. Pek dışarı çıkmam ve her gün sadece hazır noodle yerim. Gece yarısı, yani saat 12 benim işbaşı saatimdir. Bu daireye yeni taşındım ve çevresinden oldukça memnunum. Bir gece hayalet hikayesi yazarken ilhamımı kaybettiğim için biraz sıkıntılıydım. Tam o sırada yan daireden hafif bir şekilde şarkı sesi gelmeye başladı. Bu, Teresa Teng'in söylediği "Ne Zaman Tekrar Buluşacağız" şarkısıydı ve bu şarkı sabah 5'e kadar devam etti. Ben sabırlı bir insanımdır ve o saatte zaten uyumuyordum. Bu yüzden pek aldırış etmedim. Belki de yan dairede başka bir hayalet yazarı vardır diye düşündüm. Günler boyunca aynı şarkı aynı saatte çalmaya devam etti. O gün tam da dergiyle telif ücreti konusunda tartışmıştım ve bu şarkıyı duyunca sinirlerim iyice gerildi. Sonunda dayanamadım ve süpürgeyi alıp duvara birkaç kez sertçe vurdum ama şarkı durmadı. Ertesi gün eğer yine olursa kapısını çalmaya karar verdim ve gerçekten gece yarısı şarkı yine başladı. Artık dayanamayarak kapısını çaldım ve "Gecenin bu saatinde uyumamıza izin vermeyecek misin?" diye bağırdım. Ancak cevap gelmedi. Öfkeyle dolu bir şekilde geri dönmek zorunda kaldım. Balkona çıktım ve birden balkondan yan tarafa geçebileceğimi hatırladım. Hemen hiçbir tehlikeyi düşünmeden geçtim. Yan dairede ışıklar kapalıydı. Cam kapıdan içeri baktığımda bir DVD oynatıcının şarkıyı çaldığını gördüm. Düğmelerin üzerindeki mavi ışık karanlıkta çok tuhaf görünüyordu. Oynatıcının önünde uzun saçlı, beyaz elbiseli bir kadın duruyordu. Bir süre izledim ve duvarda bir ayna olduğunu fark ettim. Aynadan kadının yüzünü görebiliyordum.
Ay ışığında dikkatlice baktım ve yüzünün bir kafatası olduğunu gördüm. Yanlış görmüyordum, bu bir kafatasıydı. O an tüylerim diken diken oldu ve bir anda ayağım kaydı, balkondan düştüm. Gözlerimi açtığımda hastanedeydim. Dünkü olayları hatırladıkça ürperdim. Daha da garibi, 7. kattan düşmeme rağmen ölmemiştim. Sadece birkaç hafif yara almıştım. O gün hemen o daireden taşındım. Ayrılmadan önce komşu teyze bana o dairenin 10 yıldan fazla bir süredir boş olduğunu söyledi. Eskiden orada bir kız yaşarmış, şarkı söylemeyi çok severmiş ve bir gün şarkıcı olmayı hayal edermiş. Ama bir gün bilinmeyen bir sebepten dolayı evinde intihar etmiş. En sevdiği şarkı ise "Ne Zaman Tekrar Buluşacağız" imiş. O evden ayrıldıktan sonra bir daha asla hayalet hikayesi yazmadım. Babamın yanında iş öğrenmeye başladım. O günden sonra asla hayalet ile ilgili bir yazıya göz atmadım. Gece yarısı duyduğunuz her fısıltıya dikkat edin. Çünkü bazen geçmiş, en beklenmedik anlarda geri döner.